Kocaeli Hayvanları Koruma Derneği Başkanı Selma Platinpek, T V kırk bir kameralarına hayvanların uyutulması yerine kısırlaştırılması ve rehabilite edilmesini yıllarca savunuyor ve öneriyoruz dedi ve şöyle devam etti.
Biz e, bu uyutulmalara, itlaflara kesinlikle ben şu anda şunu söyleyebilirim size. E, altmış tane e, grubumuz var, e, WhatsApp grubumuz, altmış dernek başkanı, konfederasyon var, federasyon var, bulunduğu bir WhatsApp grubumuz var. E, onların adına da buradan konuşuyorum. O yetkiyi aldım sayıyorum kendime. Onların adına da konuşuyorum. Kesin ve kesinlikle itlafa karşıyız. Bu konuda e, eğer böyle bir şey çıkıp Cumhurbaşkanımızın önüne gidecekse, öncelikle bu karar için milletvekillerini ellerini vicdanlarına koymalarını istiyorum. Ardından Cumhurbaşkanımızı vicdanlı, e, dini bütün bir Cumhurbaşkanı olarak bildiğimiz için Cumhurbaşkanımızı vicdanıyla baş başa bırakıyoruz burada. O, Cumhurbaşkanımızdan bunu kesinlikle kabul etmemesini, buna vicdanıyla beraber imza atmamasını istiyoruz. Alfa köpekler alınıp rehabilite için rehabilitasyon merkezlerine götürülür.
Ne yapılıyor? Rehabilitede kastınız ne?
E, rehabilitasyonda onları sakinleştirmek, e, işte kısırlaştırmak, zaten kısırlaşan hayvanlar çoğu zaman şey yapıyorlar. Bir de saldırgan olmamasını istiyorsak bu hayvanların, e, kim saldırır? Siz aç kalsanız saldırmaz mısınız efendim? Saldırırsınız. E, bu hayvan da aç, yemek bulamıyor. Bakın ben size daha komik bir şey, öyle bir e, doğal dengeyle oynadık ki Karamürsel'de benim evimin, e, ben e, daha yakın oturuyorum. <laughs> Evime e, iki hafta önce kapımın önüne ormandan ayı geldi. Buyurun. Siz bu köpekleri yok ederseniz ormandaki ayı, domuz, çakal, tilki merkeze inecekler.
Kocaeli Hayvanları Koruma Derneği Başkanı Selma Pek iddialı. Bu hayvanlar uyutulmak yerine topluma kazandırılmalı, yaşama kazandırılmalı, tam olarak rehabilite edilmeli, kısırlaştırılmalı. Yoksa ölüm çözüm değil diyor ve iki Haziran'da Kocaeli'den İstanbul Yenikapı'ya bu konuda seslerini duyurmak üzere toplanacaklar, bir araya gelecekler ve tüm hayvanseverleri ve hayvan koruma derneklerini buraya bekliyorlar.
Araç kalkacak.
Ve kendilerine ulaşmanız halinde Kocaeli'den araç kalkacak. Ahmet Sezgin, Tek Haber, Marina.